Merhaba, selamlar. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Burak Şolt'un videosundan etkilendim. Ve e, şu cihazdan getirttim Çin'den. Onun kullandığı cihaz da aynı marka görünüyordu ama üzerinde onunkinde yazan marka yazmıyor. Ee, U S B Digital Tester diye yazıyor. U S B Digital Test cihazı diye. Ee, ama marka çok da önemli değil. Önemli olan iş görmesi. Biraz test ettim video çekmeden önce. Gayet de güzel çalışıyor. E, elimde BİM'e gelen o Polosmart markalı şarj aleti vardı. Üzerinde şurada yazan bilgilere bakılırsa eğer, e, cihazın beş voltta üç amper, dokuz voltta iki nokta iki amper, on iki voltta da bir nokta altmış yedi amper enerji verdiği yazıyor şuradaki bilgilerde. Bunların doğruluğunu test edeceğiz ve e, burada P D çıkışı Power Delivery diye, e, açılımı olan çıkışın olduğu yazıyor. Netlemeye çalışıyorum. Heh. Bu çıkışın, e, yirmi watt verdiğini söylüyor ama cihazım iPhone on bir. on sekiz watt şarjı destekliyor bu cihaz. E, on sekiz watt da verse bizim için yeterli. E, aslında bir tane de A yüz birden aldığım Piranha markalı şarj aleti var. Bunun da üzerinde yazanlar astigmat olan gözlerimle göremiyorum maalesef. Fakat on sekiz watt güç çıkışı verdiği yazıyor. Bunda da yine bir tip C çıkışı var. Ee, P D vesaire diye bir ibare yok ama, e, tip C ile tip A, a varmış, evet, tip C diye yazıyor. Tip C ile tip A çıkışları var yine. Bu da on sekiz watt yine, e, güç verdiğini iddia eden bir şarj cihazı. Orijinal şarj aletim de var. Ben telefonla birlikte almıştım. Burak Şolt gibi yapalım. Önce bir orijinal şarj aletini test edelim. Orijinal şarj kablosu, kutudan çıkan şarj kablosunu da test edelim. Sonra bu kabloyla, e, bu iki cihazın şarj, e, voltajlarını, e, gözlemleyelim. En azından yüz birde hala var Piranha markalı. Polosmart var mı BİM'de bilmiyorum ama aldığınızda ne kadar doğru bilgilere sahip olacaksınız. Bunu görmenizi sağlamak istedim. Bu videonun amacı o. Bir de T-Tech marka kablo almıştım. Bu da, e, M F I onaylı diye, e, satılan kablo. M F I de Apple onaylı anlamına geliyormuş. Araştırmıştım biraz. Bu da pahalı bir şey değil. Bunlar da pahalı değil. Bunu elli liraya almıştım. Bunu da elli liraya almıştım ben.
E, şu andaki fiyatları daha farklı tabii ki. Bunu da seksen liraya almıştım. Ama üzerinden bir yıl geçti. Enflasyon e, falan bunların fiyatları değişiklik gösterebilir. E, bu cihazda kuponum vardı, onunla aldım. Bunun fiyatını söylemeyeceğim. Şimdi testimize başlayalım. E, öncelikle şarj aletimize, e, amatör bir video, kusura bakmayın. E, nasıl bağladığımı gösteremeyeceğim ama bağladıktan sonra sizlere göstereceğim. Şu şekilde e, şarj aletini çıkışına cihazı bağladım. Onun çıkışına da şarj kablomuzu ve şarja taktığımızda cihaz açılıyor. Telefonumuzun da şarjı evet yüzde on dört şu anda. Yani en yüksek hızda şarja başlayabilecek durumda şu an. Şarja takıyorum. Hoş geldiniz diyerek başladı. Şu anda dokuz volta çıktı. Orijinal şarj aletiyle dokuz nokta sıfır iki volt, sıfır üç volt, iki amperle iki nokta bir amper arasında gidip geliyor. Evet. Orijinal şarj aletinin, bu şarj aletini ben vatandan almıştım. Kesinlikle orijinaldir yani. E, verdiği voltajlar bu şekilde. dokuz nokta sıfır üçte sabitledi. Bu çok güzel sabitlemiş olması. Hiç oynaklık yok şu anda. Çünkü diğer şarj aletlerinde göreceksiniz biraz sonra. Resmen dans ediyor. Şimdi bir de diğerlerini test edelim. Bundan çıkarıyorum. Önce Polosmart'a bir bakalım. Tık diye ah, oturma sesi gelmesi gerekiyor maalesef. Biraz zorlamam gerekiyormuş. Telefonla yapamadım elimde. Ee, şu anda arkadaşlar sıfırladı. Tekrar dokuz volta çıkması gerekiyor. Evet. Ee, söylemek istediğim buydu. sekiz nokta dokuz voltla dokuz nokta bir volt arasında gidiyor geliyor. Yani çok da önemli bir fark yok arada. Watt değeri olarak bakacak olursak aynı watt değerlerine sahip orijinal cihazla, ama voltaj değeri çok oynuyor. Yani e, bunun bir zararı var mıdır pile, telefona hiç olacağını zannetmiyorum ama pile bir zararı var mıdır bilmiyorum. Birkaç dakika bu şekilde test ettim ben. Bu dans etme olayı sürekli gerçekleşiyor. sekiz nokta dokuz ile dokuz nokta bir arasında sürekli gidip gelme durumu var. Ee, Polosmart da bu şekildeydi.
Şimdi Piranha'yı test edelim. Hemen takıyorum Piranha'ya. Bu arada malzeme kalitesi olarak Polosmart'ın dış kalitesi muazzam diyebilirim. Yumuşacık bir plastik kullanmışlar. Evet, Piranha'da da sıfırladı. Yine dokuz volta çıktı. Piranha'da da orijinal cihazın voltaj değerine çok yakın bir değere sabitleyebiliyor. Yani dokuz nokta sıfır iki sıfır bir sıfır iki ile sekiz nokta doksan yedi doksan sekiz arasında çok çok küçük bir voltaj farkı var. Bu bence çok da önemli bir fark değil. En azından Polosmart gibi dans etmiyor. Yani, e, bu cihazı tavsiye edebilirim. Amper olarak da çok yüksek amperlere çıkmadığı için pile çok büyük zararlar olacağını da hiç zannetmiyorum açıkçası. Piranha beklenen kaliteyi sunuyor. Tabii ki on sekiz watt değeri birazcık saptı ama çok da önemli bir watt farkı yok. Çünkü ben bu cihazla Çin malı çok şarj aleti test ettim. on watt olduğu, on iki watt olduğu yazan üzerinde ama hiçbiri doğru çıkmadı. altı watt, sekiz watt'tan fazla değer veren Çin malı şarj aleti yok arkadaşlar. Orijinal şarj aletleri her zaman için çok farklı oluyor. Şimdi bir de T-Tech markalı kabloyu orijinal şarj aletiyle test edelim. Kablo da biliyorsunuz direnç sağladığı için şarj esnasında, e, şarj aletini zorlayabiliyor. Eğer T-Tech marka kabloyu test etmemiştim. Doğrudan video çekmek istedim. Kabloda da bir, e, kaybımız olmazsa sadece M F I onayının gerçek olduğunu görmüş olacağız. Şimdi bu kab-, bağladığım kablo, e, T-Tech marka. E, şimdi telefonu da T-Tech ile şarjı takacağım. E, gördüğünüz gibi kablo T-Tech. Cihaz yüzde yirmi seviyesine ulaştı. Ulaşmadan yapabilsek çok güzel olacaktı. Evet. Evet, M F I onayı gerçek arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz rahat bir şekilde. Çünkü orijinal şarj aleti ve arada T-Tech kablo olduğunda kablo bize ekstradan bir direnç sunmadı. dokuz nokta sıfır iki sıfır üç volt arasında yine değişiyor. iki amperle iki nokta, hatta orijinal şarj kablosundan <laughs> amper değeri daha sabit sunmaya başladı. Ee, kablo açısından yanılmadığım için de sevindim diyebilirim. Umarım merakınız gitmiştir. Ee, bu konuda da araştırma yapmışsaydınız diye benim gibi merak içinde olup e, bu videoyu çekmek istedim. Amatör bir video oldu. E, sürçülisan ettimse affola.